Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Merhabalar kızlar. Kolay gelsin. Hoş bulduk, sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız?
İyi sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah. Evet kızlar, nasıl gidiyor? İyiyiz, teşekkür ederiz. Karne değil mi?
Fevkalade efendim.
Arkadaşlar kolaylıklar diliyoruz size. Yaz tatili. İnşallah seneye daha böyle motive bir şekilde, dinlenmiş bir şekilde, hazır bir şekilde döneme başlayacaksınız. Maşallah.
Kalk kızım.
Tebrik ediyorum. Altunay aynı zamanda bizim sporcumuz. Masa tenisi takımında. Biliyorsunuz değil mi?
Milli takıma da seçildi Sayın Başkanım sayenizde.
Şimdi okul tabii ki eğitim noktasında Türkçe, matematik, edebiyat neyse bu branşlarla bir şeyler kazanacaksınız ama muhakkak ki her birinizin farklı bir yeteneği vardır. Kiminin sporda yeteneği vardır, kiminin sanatta yeteneği vardır, kiminin farklı alanlarda yeteneği vardır. Bununla ilgili de bu yeteneklerinizi de gün yüzüne çıkartacak, şükür Allah'a artık hem belediyemizin hem milli eğitimimizin çok ciddi manada sizlere sunduğu imkanlar var. Bu imkanlardan yararlanın arkadaşlar. Bir şeyleri gün yüzüne çıkartmaya çalışın. Yanınıza, karnelerinizin yanına, eğitim burada almış olduğunuz öğrenimin yanına bir şeyler daha eklemenin gayreti içerisinde olun. Öyle olursanız farklı olursunuz. Öyle olduğunuz zaman bir adım daha önde olursunuz. Evet Neşe, tebrik ediyoruz. Neşe de aynı şekilde. İrem'i de tebrik ediyoruz. İrem de eve 2 tane karne götürüyor. Evet. Başarılar.
Teşekkür ederim.
Sizleri tebrik ediyorum. Öğretmenlerimizi tebrik ediyorum. Çünkü yoğun bir dönemde sizlere eğitiminiz için, öğrenimini görmeniz için fedakarlıkla mücadele eden bütün öğretmenlerimizin ellerine, emeklerine sağlık.
Okul ikincisi için Hatice gel. Kızlar siz bir geriye geç. Bir geriye geç.
Tabii ki en büyük teşekkür de ailelerimize. Her birlerinizin ailelerinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi tatiller diliyorum, sağlık diliyorum, huzur diliyorum. Dönem başında, gelecek sene dönem başında inşallah tekrardan sağlıkla bir arada olmak dileğiyle. Ama 12. sınıflar, yarın sınava girecek olan genç kardeşlerime de özellikle başarılar diliyorum.
Sinemiz Doğan.
Okul birincisi, ikincisi ve üçüncüsü 3 tane genç kardeşimizi de biz bir tabletle ödüllendiriyoruz.
Çok çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Çok teşekkür ederiz. Lütfettiniz.